Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuşlarımıza bakmaya geldik. Ama kuşlar kümese kaçtı. Bize şu anda kendimize sığınacak yer bulduk. Misket büyüklüğünde dolu yağıyor. Bakın arkadaşlar nasıl yağıyor. Misket büyüklüğünde. Bakın yoldan sel gidiyor. İnşallah arabaların tavanlarını falan ezmez yani. Bakın arkadaşlar. Oo, telefon çıkarttık çıkartmaya. Mükemmel yağıyor. Bakın arkadaşlar kümesin arkasındayız. Vallahi bizim olduğumuz bölge birazcık korunaklı. Bakın kuşların salması falan. Sandalyeler falan hep ıslandı. Çünkü mükemmel çok yağdı. Halen de yağmaya devam ediyor. Vallahi kuşlar kümese kaçtı. Bakayım bir dakika. Bakın arkadaşlar. Şu anda kümese geldim. Kendimi kümese zor attım. Bakın kuşlar hep ıslandı. Kuşlar hemen kümese kaçtı. Şöyle göstereyim. Şimdi sarıyı göstereyim arkadaşlar. Bakın. Misket büyüklüğünde dolu yağıyor. Halen de yağmaya devam ediyor. Kümese sığındık. Oo. Vallahi telefon çıkarsam yağmaya devam ediyor. Bakın arkadaşlar. Ama dışarıda bir şey kalmadı inşallah. Şöyle bakalım. Oo, yem kaplarını falan hep dışarıda unuttuk. Yavru kaplarını, yem kaplarını. Bakın arkadaşlar. Kuşlar bile kümese zor kaçtı. Bakın yumurta da yatıyor. Bu iki yavru. İki yavru da burada. Geçen sene efsane uzun oynayan dumanlı. İyi ıslandı. Yeni yeni uçurduğumuz boz. Bunlar da dumanlı akıyorlar boz. Oo arkadaşlar iyice hızlandı. Bakın. Vallahi kuş videosu mu yapıyor? Yoksa dolu videosu mu belli değil.
Arkadaşlar görüyorsunuz ortalığı sel götürüyor. Bugün Ankara'da çok yarı sel basar. Bakın nasıl yağıyor. Bakın. Oo, nohut büyüklüğünde vallahi. Nohuttan da büyük. Misket büyüklüğünde değil. Bakın bakın nasıl kümese geliyor. Bakın. Oo, yoldan falan sel akıyor vallahi. Bakın arkadaşlar. Vallahi bugün de böyle bir video olsun. Daha da hiç yavaşlamadı. Mükemmel yağıyor. Vallahi bereket yağıyor. Ama bu dolu bu sene meyvelerde hiç bırakmaz. Meyve falan olmaz bu sene. Şöyle gösterebilirsem. Bakın kuşların hedefi. Kuşların hedefi zaten bembeyaz oldu. Bakın yerler bembeyaz. Şöyle telefonu çıkartayım. Oo, elime geldi. Abi telefon ıslandı. Vallahi telefon dahi ıslandı. Elime bir çıkartayım dedim. Artık bakın. Vallahi kuşların neşesi yerine geldi. Demek kuşlar iyi ıslandı. Arkadaşlar o anda açamadım videoyu. O anda bir açsaydım görseydiniz. Kuşlar nasıl kaçıyordu kümese. Bakın ne hale gelmiş. İnşallah kuşlarda bir şey olmaz. Bazıları dışarıda kaldı bayağı. Kafalarına bayağı bir dolu geldi. Neyse biz yine. Oh. Dolu kesildi. Az yağıyor ama sağanak yağışa döndü. Oo. Yoldan sel akıyor. Şöyle bir yakınlaştırayım bakın gözükecek mi?
Bakın arkadaşlar. Yoldan da sel akıyor. Bugün çoğu Ankara'nın çoğu bölgesinde yani su basması olmuştu. İnşallah olmamıştır da. Vallahi bu bugün yavruları ilk defa bir kaldırdık. Şöyle bir uçurduk. Zaten uçmaya niyetlilerdi. Bakın yavrunun teki şu. İnşallah hastalanmaz. Perişan oldu hayvan. Teki de şu. Yavrular kümese girdi mi ki? Yavruları bulmam lazım. Aha, teki de şu kirli. Aha, teki de bu. Bakın arkadaşlar ne hale gelmiş. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şu videoya da bir beğeni yapmayı unutmayın.